Rüyada ölmüş biri ile konuştuğunu görmek yeni çalışmalar yapmak ve yeni işlere girmek için çok büyük bir hevese ve isteğe kavuşacağına, yaşanan olumsuzluklardan ders çıkarılacağına, ana baba duası alınması ile güzel bir işe ortak olunacağına, eline attığı her işten alnının akı ile çıkacağına, anne baba duası alınacağına, problemsiz geçim süreceğine işarettir. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada ölmüş biri ile konuştuğunu görmek hastalıklarının biteceğine, yeni çalışmalar yapmak ve yeni işlere girmek için çok büyük bir hevese ve isteğe kavuşacağına, büyük miktarda para kazanılacağına, hanesine bir güneş gibi doğacak bir müjde alacağına, elinde bulunan imkanları doğru bir şekilde kullanacağına, dinamik ve neşeli duruma geleceğine işarettir. Rüya yorumu ansiklopedisine göre, bol kazançlı bir projenin hayata geçirileceğine, bereketli yağmurlara, yaşanan olumsuzluklardan ders çıkarılacağına, kişinin adeta gençleşeceğine, sıkıntıların aile bireylerinden alınacak yardımlar sayesinde ortadan kalkacağına, aile hayatında güzel gelişmeler yaşanacağına yorumlanır. Rüyada ölmüş biriyle konuştuğunu görmek sıkıntılı geçen bir dönemin sevilen bir kişinin yardım etmesi sayesinde çok hayırlı ve kazançlı bir şekilde sona ereceğine, ağız tadına, neşeye, keyfe ve zenginliğe kavuşacağına, eğlenceli ve hoş günler geçireceğine, yeni bir arkadaşlık kurulacağına, ömrü boyunca rahat bir hayat süreceğine, ana baba duası alınması ile güzel bir işe ortak olunacağına, herkes tarafından kıskanılan bir kişi olacağına rivayet etmektedir. Rüya Tabirleri ansiklopedisine göre darda olan bir yakınına sırtını dönmeyerek elinden geleni yapacağına, eline attığı her işten alnının akı ile çıkacağına, girdiği ortamdaki kişilerin sıcakkanlı tavırları ve yaklaşımları nedeniyle tüm çekingenliğini üzerinden atacağına, sorunlarının çözüleceğine, geçim derdinin biteceğine ve kişinin sağlığını geri kazanacağına, kendisini mutlu edecek yeni şeyler edineceğine, işlerinin iyi şekilde devam etmesi sayesinde çok rahat bir ömür geçireceğine alamettir. Rüyada ölmüş biriyle konuştuğunu görmek anne baba duası alınacağına, iş hayatında çok büyük atılımlar yapmak için harekete geçeceğine, önemli kararlar alınacağına, maddi sıkıntılardan kurtulup bol kazanç elde edilecek işlerde başarı sahibi olunacağına, yaşamının afiyet içinde sürüp gideceğine, hayatına heyecan ve renk katacak gelişmeler yaşayacağına delalet eder. Rüya yorumu ansiklopedisine göre problemsiz geçim süreceğine, güzel ve rahat bir yaşamı olacağına, aile hayatında çok hayırlı ve güzel gelişmeler yaşanacağına, eşler arasındaki tartışmaların yakında biteceğine ve yardım isteyen bir akrabaya yardım eli uzatılacağına, büyük problemleri ortadan kaldırdıktan sonra çok rahat edeceğine, şöhret elde edeceğine işaret etmektedir.